Merhaba arkadaşlar, Dizilerden Bilgiler kanalına hoş geldiniz. Yeni bir yargı videosuyla yeniden sizlerleyiz. Kanal D'de yayınlanan başrolünü Kaan Urgancıoğlu ve Pınar Deniz'in canlandırdığı Ay Yapım imzalı yönetmenliğinin Sema Ergenekon'un üstlendiği Yargı dizisi en güzel kareleriyle izleyenleri karşısına çıkmaya devam ediyor. kırk yedinci bölümü artık geride bırakan dizi kırk sekizinci bölümle izleyici karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Sizler için en güzel kareleri videomuzda paylaşıyoruz. Umarım beğeneceksiniz. Bakalım yeni bölümde bizleri neler bekleyecek? Ilgaz gerçekleri öğrendikten sonra ne yapacak? Aylin'in başına neler gelecek? Kızını kurtarmak isteyen Aylin başına yeni bela mı açacak? Bir de arkadaşlar bildiğiniz gibi Yekta'nın yeni oğlu ortaya çıktı. Bakalım Yekta'nın bu oğlu babasından intikam alacak mı? Yekta'nın oğlu iyi birine benziyor. Ama o da babasından intikam almak peşine düşecek mi? Yekta'nın sonunu oğlu mu getirecek? Tüm bu soruların cevabını yeni bölümlerde izleyip göreceğiz. Şimdilik bu kadar. Hoşçakalın arkadaşlar.